Kültürümüzün mütevazı Alpereni Mehmet Doğan. Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren bin dokuz yüz ellilere kadar bakarsak tarihinden koparılmış, özellikle sağlam Selçuklu ve Osmanlı geleneksel sütunları tahrip edilmiş, manevi dinamiklerimizle ilişkisi kesilmiş bir kültürel atmosferle karşılaşırız. Kültürümüz tamamen Batı kültürünün bir parçası haline getirilmek istenmiştir. O dönem devlet, savaştan çıkmış fakir fukaranın vergisiyle çok sayıda batılı yazarlardan tercüme edilen kitaplar basmıştır. Hatta bu konuda o kadar ileriye gidilmiştir ki tiyatro, roman, hikaye ve şiirde Batı'nın en ahlak dışı kitapları bile çevrilerek bize medeni olarak okutulmuştur. O dönem Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan bütün vatandaşlar hastalıklı olduğu varsayılarak bir sedyeye yatırılmış, bünyesine Batı kaynaklı eserler enjekte edilerek iyileştirileceği şeklinde muamele yapılmıştır. Yeni kurulan bir devlet olarak ülkemiz söz konusu otuz yıllık zaman içinde neredeyse tamamen kendi kaynaklarına, eserlerine yabancılaştırıldı. Harf devrimi bu yabancılaşmanın tuzu biberi oldu. Uygarlığımıza ait olan sanat müziği, toprağımıza ait olan halk müziği bile tüm iletişim araçlarından uzaklaştırıldı. Hatta o zamanın en önemli yayın mecrası olan radyoda da çalınıp söylenmesi yasaklandı. bin dokuz yüz ellilere kadar bir devlet politikası olarak yürütülen bu kültürel yabancılaşmaya karşı çıkanlar da dini değerlere sahip çıkanlar gibi en ağır şekilde, dahası ölümle cezalandırıldılar. Arka arkaya gelen ve devlet eliyle uygulanan bu şiddet ve baskılar sonucunda kendi değerlerine sahip çıkmak konusunda çekingen davranan, hatta korkmuş ve sinmiş bir toplum ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmış yılında yapılan ve Türkiye'nin bir başbakanıyla iki bakanının asılmasına sebep olan askeri darbe de sonuç olarak bu korku ve sinmenin birkaç kat artmasına sebep oldu. bin dokuz yüz elli altmış arası on yıllık Menderes döneminin toplumsal açıdan bir parça ferahlık getirmesi tüm toplum katmanlarına yayılamadan altmış darbesinin olması özellikle kültürel açıdan bizim insanımızın en büyük tarihsel kayıplarından biridir. Bundan daha büyük bir kayıpsa harf devrimiyle birlikte yaşanan kırk yıllık kültürel yok sayış ve yabancılaşmadır. İşte bu sürecin sonunda o korkmuş ve sinmiş yapının içinden ayağa kalkan ve köhne yabancılaşmaya karşı kalemlerini yiğitçe kullananlar hiç şüphesiz bizim kültür kahramanlarımızdır. Mehmet Akif Ersoy başta olmak üzere Büyük Doğu, Diriliş, Edebiyat ve Hareket ekolleri, yani Necip Fazıllar, Sezai Karakoçlar, Nurettin Topçular, Nuri Pakdiller bu ilk kültürel altın halkadan bazılarıdır. İşte bu altın halkanın ikincilerinin en cesurlarından biri de Mehmet abidir. İlk şiiri merhum Nurettin Topçu'nun yayımladığı Hareket Dergisi'nin bin dokuz yüz altmış yedi Kasım sayısında yayımlanır. Mehmet Doğan abinin ilk kitabı olan Batılılaşma İhaneti ise kültür dünyamıza kahramanca giriş yapan ve kırk yıllık mandacı zihniyetin yabancı menşeli tabularına karşı kültürel bir manifestodur. Genç bir kalem olarak değindiği konuları sonraki olgunluk yıllarında yazdığı onlarca eserinde daha detaylı olarak ele almış ve geliştirmiştir. Mehmet abinin bin dokuz yüz yetmiş beş yılında basılan ve ilklerden olan bu başkaldırışını kültür dünyamız için son derece yiğitçe bulmuşumdur. Çünkü bu kitap insanımızın çağdaş tabulardan kurtulmasında önemli rol oynamıştır. Batılılaşma ihaneti yakın tarihimizin despotik, tepeden inmeci, faşistçe medeniyetimizi yok sayan yabancı kültür dayatmasına karşı cesurca bir başkaldırı olmuştur. Mehmet abinin büyük sözlük için verdiği büyük emeği Orta Asya'dan Orta Doğu'ya, Balkanlardan Afrika'ya kadar sürdürdüğü kültürel birlik çabalarını, birçok ilklere attığı imzayı, Mehmet Akif Ersoy çalışmalarını, onlarca kitabını, şehir kültürü konusunda verdiği emeği, değerli insanlarımız için yapılan birçok belgesele öncülük ve katkılarını elbette konuşup yazacağız. Ancak onun en büyük eserlerinden biri de bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurduğu Türkiye Yazarlar Birliği'dir. Doğan bu eseriyle Türkiye'de çok farklı kesimden yazan, çizen, düşünen insanları bir araya getirmiştir. Bu gerçekten takdir edilecek büyük bir başarıdır. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ülkemiz hayatını kültürel değerlerimize adayan önemli bir değerini kaybetti. Defalarca yazdım, bu vesileyle yine söylüyorum. Bu ülke donanımlı, ürün ve üretimlerini okul müfredatlarına kadar yansıtacak müstakil bir kültür bakanlığına kavuşturulmalıdır. Türkiye Yazarlar Birliği'nin değerli başkanı hocamız Musa Kazım Arıcan ve kültür edebiyat konularında duyarlı olduğunu bildiğimiz Mahmut Bıyıklı kardeşimizden bu konuda bir dosya hazırlayıp yönetimi ikna etmelerini beklerim. Mehmet abi bizim kültürümüzün mütevazı öncülerinden ve alperenlerinden birisiydi. Ülkemiz onun vefatı vesilesiyle eğer böyle bir müstakil kültür bakanlığına kavuşursa sanırım hepimiz ona olan vefa borcumuzu da bir nebze ödemiş oluruz. Mehmet Doğan abinin menzili mübarek, mekanı cennet, makamı âli olsun. Ferman Karaçam, Haber yedi.